Yılın Kurye Hizmetleri Markası ödülümüz var sırada. Ödülü kazanan BK Express adına ödülü almak üzere Yönetim Kurulu Başkanı Berk Mete'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Merhaba.
Berk Bey.
Öncelikle herkese merhaba, iyi akşamlar diliyorum. BK Express olarak <laughs> teşekkürler ödül için.
Rica ederim.
Ödül teslim alalım, öyle konuşalım.
Aynen öyle konuşalım. BK Express olarak 2020 yılında 20 yaşında kurduğum bir şirket. Sınırlı sermaye, sınırlı imkanlar ama sınırsız hayallerle beraber bugün Türkiye'nin 60 ilinde aktif olarak hizmet veren bir kurye firmasıyız.
Harikasınız.
Bu ödül sadece benim için değil, sahada, yağmurda, çamurda, kötü günlerde, kötü hava şartlarında emek veren, operasyonu kesintisiz hizmet sağlayan takım arkadaşlarımıza, operasyon şeflerimize, sahadaki kurye arkadaşlarımız için almak istiyorum. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Fotoğraf çekelim. Tekrar teşekkürler. Tebrik ederiz.